Kaç yıl geçti ama aklımdasın hala. Ne olur git benden artık. Bu gece öyle içime işledi ki yalnızlık. Unutamıyorum, unutamamak en büyük hastalık. Biliyorum, her gece ölüyorum, ölümün hiç tadı yok artık. Oysa biz cebimizdeki son parayı mendil satan çocuklara bağışlardık. Ve biz gökyüzüne uçurtmasını salan çocuklardık. Biz hep dua eder ve ölülere veda ederken alkışlamazdık. Şimdi ben bu koca dünyada yapayalnız bir ünlemim artık. Elini, tenini, nefesini ben seni hiç unutamam artık.